Arkadaşlar, Antalya'dayım. Inavista Otelindeyim. Burada bunu sonunda buldum. Sulu gözü sonunda buldum. Uzun zamandır arıyordum ve bulamıyordum. Çünkü Türkiye'de satılmayan bir şeydi. Çok zor açılır. Açtım. Tamam, açtım. Açtım. Çıkardım. İyi. İğrenç bir kokusu var. Leş gibi bir kokusu var. İçinde de böyle bir şey var. Bu şekilde görünüyor. Kabıyla beraber şu damarları vardı. Şimdi yiyeceğim. Tavsiye ediyor muyum? Gerçekten çok güzel. Bir de ben arkadaşlar kulüpte böyle bir şey yaptım. Iron Man. Ama bir sıkıntısı var. Çok ağız şapırdatıyor. Bir abone atın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz bir sonraki videoda.